Bakıyorum. Kuyruk yağı da pişti, etin suyu da pişti. Hmm. Abi mükemmel olmuş. Eline sağlık. Bakın şahane. Eline sağlık. Şöyle etinden bir parça alacağım. Oo.
Arkadaşlar oyun buga girdi.
Arda abi eline sağlık. Kamera zaten ustamız da geldi. Zaten bir çekim kulübüne girdik ama sağ olsun bize bir tabak daha topladı.
Buga girdi. Bir saniye.
Öyle yapma.
Eti bana
Ben böyle iyiyim.
mükemmel yani. Soğanlar eriyip gitmiş. Yok olmuş soğanlar.
Sen neredesin kaç saattir ya?
Evet, parçayı alalım.
Ya şey bekledim.
Neyi bekledin?
Çiçek ekmek çıkmamış.
E çıkamazsan normal al. Çiçek yoksa.
Ben dedim çiçek alayım dedim ki baktım sıcak çıktı.
Soğan gerek yok.
Hadi dedim bir yıkar.
Soğuk kızartması. Mükemmel bir tarif. Tarifini verdik, inşallah biz de
Açık olacak şey olmasın.
Arkadaşlar bir saniye bir şey açacaktım.
Siz de yapabilirsiniz.
Müzik açacaktım. Müzik gitti, evet.
Evet, siz de yapabilirsiniz. Eline sağlık. Bayıldık. Gerçekten beraber.
Arkadaşlar bir arkadaşımız daha vefat etti.
Yirmi devam ediyoruz.
Tamam.
Tarifin tadına lezzet Burası Yoğurt Diyarı Demre.
Miko kaç, Miko, Miko. Miko sana girecek de. Kaç Miko man. Bu Dynamike değil, bu Miko Mike. Şimdi doğacak diye biz elemanız. Onlar bilmem ne. İki Dynamike olarak buradan hava atışı Dynamike var.
Sosyal medyadan takip edenler dünyanın Antalya'nın Demre'nin ilçesine devam ediyoruz.
Şuradan bize ateş edenler var, elemanlar.
Nerede bekliyor?
Şu anda Filike Taş Yolu üzerindeyiz.
Kız nerede bekliyor?
Evet arkadaşlar burada.
Harika bir yer Sözler yanında
He?
Burada hayır değil.
portakal ve olmaz.
Gel herkes yiyor.
Evet arkadaşlar burada, burada, burada. Ay vey vey hey hey hey.
Benim mutfağım.
Antalya'nın Demre'nin portakal seviyorum.
Geber. Ne oldu da bana diyecek elemana bak.
Portakal yaptım.
İşe olduğum yeni elemanın sinir sistemi böyle.
Yapıyoruz. Malzemeleri.
Burada mı?
O da kimdir Allah bilir ya. Vey vey vey.
Ya aşağıya güzel bir
Vay canına. Adam bize koymaya geldi. Sokuyor.
Kabakta koyuyoruz sanırım portakallarda.
Arkadaşlar bir tane futbol videomuz var. Onu da izlemek isterseniz izle, izle, izleyebilirsiniz. Çok güzel.
Tamam, bu ne kadar
Mamma mia. Arkadaşımla birlikte çektim. Eve geldi bizim eve. Sakınlıkla beraber de çekelim.
Şerbeti portakal suyu ekliyoruz.
Beraber çekmek isteyenler de olursa çekelim.
Su.
Mahallede falan beni görürseniz <laughs> sakın da Erol abi diye bağırmayın.
Su bardağı şeker. Artık ölçü önemlidir.
Tembihliyorum.
Bunu kaynamaya vereceğiz. Tamam, bunu kaynamaya gönderiyoruz. Bu kaynasın. Kıvam alsın. Evet. Biz de bu arada hamurumuzu hazırlayalım.
Tembih.
Ben hamurumuzu hazırladım.
Evet arkadaşlar bu maç bir saat sürebilir, haberiniz olsun.
Evet.
Canlı yayın yapacağız.
Tamam. Bir bardak şeker, dört adet yumurta.
Saat on iki gibi canlı yayın. Canlı yayına iki üç kişi kaçtı. iki üç. Şüpheli.
Şekeri yumurta. Yumurtayı çırpıyoruz. Sultanı
elli bin kupaya yaklaşıyoruz.
Doğal. Manzaramız doğal.
Suzan Hanım'ın aynı zamanda çok güzel bir balık restoranları var.
Bitmiyor, bitmiyor.
Eğer balık isterseniz mutlaka uğramanızı tavsiye ederim.
Adam ölümsüz.
Bu güzel manzarada oturursunuz.
Tabi bize Miko geldi ya. Evet.
Hem balık yiyorsunuz, hafta sonu şanslıysanız bir güzel tatlı yersiniz.
Oldu bum bum, çili bum.
Hiç balıklar varsa
Öl artık. Öl, geber, ne yapıyorsan yap.
İki şerbetimizi bir çay yağ
Vey vey. Havalı hareketlerle kaçıyoruz arkadaşlar.
Bir çay bardağı sıvı yağ.
Şimdi
Geber.
Portakal kabuğu
Parmağım ağrıdı.
rendesi.
Rendesi.
Rendesini de koyalım.
Aroma verecek.
Aroma vermesi için şöyle irmiğini koyacağız.
Bunlar engelli, merak etme. Hiç oyunu bilmiyorlar.
Bir bardak irmik, bir çay bardağı.
Şu Dynamite diyor da da Miko hiç bilmiyor gibi davranıyor.
Bir buçuk su bardağı un. İçinde de epey bir yağlı var içinde.
Miko öldü hatta, şimdi onu nasıl öldürecek merak etme. Şimdi o da ölecek.
Malzemeler bunlar.
İzle.
Evet.
Havalı hareketle öldürecek.
Aynı kut hamuru kıvamında.
Kıvamında.
Şimdi sıra bende.
Evet.
Oğlum ben bile bunlardan daha bin kat daha iyiyim. Tek başıma sizi alırım ben.
Kıvamı geldi.
Evet, kıvamına geldi.
Tepsimizi alıyoruz.
Oğlum ne oluyor?
Tepsiye biraz yağlanmış koyuyoruz.
Ama ekran kırmızılaştı, ne oluyor?
Yağladık önceden.
Yenilmez moda mı geçecek şimdi on beş dakika? Ekran kıpkırmızı oldu, ne oluyor oğlum?
Portakal kabuğu ekliyor. Daha sonra dilimleyip şerbetini vereceğiz.
Senin sistem bozuldu galiba adam.
Ve şerbetimiz hazır olacak.
Evet, bu saatten şerbetimiz de hazır oldu.
Hadi götürelim.
Elinize afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Oğlum maç elli dakika sürüyor. Ekran kırmızı oldu lan, nasıl oluyor bu? Hiç de görmedim yani.
Portakallı revani'miz artık pişti.
Birazdan galiba yenilmez moda geçecek adam.
Suyunu aldık, geldik. Biraz da şerbetimiz yapalım.
Ben öleceğim.
Portakal suyu sayesinde normalde altı rengi olması lazım ama daha da sarı oldu.
Öleceğim yani. Yok, beni vuracak.
Portakal suyu girdiği için içine hem aroması güzel, hem böyle biraz daha koyu mis bir şekilde gösteriyor.
Abi kırmızı. Oo, maç bitiyor, bir dakika. Hey. Ne oluyor?
Bu şekilde.
Şimdi evet, şerbetimizi yaptık.
Lan almamız gerekiyor hadi.
Şimdi döküyoruz.
Berabere bitmesini istiyor.
Şerbetimizi
İstemiyorum. Lan kaçıyor. Kaçma. Kaçma. Miko hadi saldır. Miko hadi. Miko. Ben böyle Miko'yu yatakta.
Evet.
Yenildi. Evet arkadaşlar, altı iki Dynamite kupa yok, göstermiyor.
Evet.
Daha da pişiyor.
Gör görebiliyorsan aga.
Şimdi şerbetimiz birazcık çekecek.
<laughs> Videonun tamamı bu kadardı.
Ondan sonra dilimleyip afiyetle.
Görüşürüz. Maç bitti.